Ağlama karanfil, beni de ağlatma.
Ürgüp Belediyesi her gün kurulan Ramazan sofrasının yanı sıra Cuma ve Cumartesi günleri de etkinliklerde Türkiye'nin önde gelen isimlerini vatandaşlarla buluşturmaya devam ediyor. Ürgüp Belediyesi Ramazan etkinliklerinde bu hafta 15 Nisan Cuma günü Eşref Ziya Terzi sevilen ezgileriyle teravih namazından sonra saat 22.00'da Ürgüp Belediyesi Ramazan sahnesinde seyirciyle buluşacak. 16 Nisan Cumartesi günü de saat 22.00'da Halil Necipoğlu ilahi ve ezgileriyle Ürgüp Belediyesi Turgut Özal Kültür Merkezi'nde sahne alacak. Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk bu hafta Cuma günü Ramazan soframızda tasavvuf müzikisinin önde gelen isimlerinden Eşref Ziya Terzi teravih namazından sonra muhteşem ezgileriyle dinleyenleri mest edecek. Cumartesi günü de teravih namazından sonra tasavvuf müziğinin eşsiz sesi ve muhteşem yorumuyla Halil Necipoğlu Ürgüp'te unutulmaz anlar yaşatacak. Tüm vatandaşlarımızı bu güzel Ramazan akşamlarında sanatçılarımızla bir arada olmaya bekliyorum dedi. Ürgüp Belediyesi Ramazan sofrasında ezgi günleri farklı sanatçılarla önümüzdeki haftalarda da devam edecek.
Allah yar yar Allah.